Beyti Makdis'in inşası. Davud Aleyhisselam Beyti Makdis'in inşaatına başlattı. Fakat bitirilmesine ömrü kifayet etmedi. Süleyman Aleyhisselam'ın cinlere tasarrufu var, cinleri topladı. Onlarla beraber Beyti Makdis'in inşası devam etti. Etrafına da 12 mahalle olan bir şehir kurdurdu. Beyti Makdis ismi sonradan Mescid-i Aksa oldu. Baştan Beyti Makdis deniyordu. Sonra ismi Mescid-i Aksa oldu. Mescid-i Aksa'nın fazilet bakımından üç büyük mescitten biri. Yani birincisi Mescid-i Haram, Mekke'deki Kâbe. İkincisi Mescid-i Nebevi, üçüncüsü Mescid-i Aksa. Süleyman Aleyhisselam vefatından sonra birkaç sefer yıkıldı, harap oldu, tekrar yapıldı. O şekilde devam etti. Yani en son tahmin edin bu 691'de Emevi Halife Abdülmelik zamanında o zaman yapıldı. Rivayete göre Efendimiz miraca çıkarken ayağını bastığı yere Kubbetü's Sahra yani Mescid-i Aksa'yı yaptırmaya başlamış. İnşaatı oğlu 1. Velid zamanında tamamlanmıştır. Müslümanların namazlarını hicretin ikinci yılına kadar Mescid-i Aksa'ya dönerek kıble ederlerdi. İsra'nın bitiş noktası, Miraç başlangıç noktası da Mescid-i Aksa'dır. Sonra da ayet-i kerimeyle Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'e dönülmüş oldu. Efendimiz buyuruyor, ziyaret kastı ancak üç mescide seyahat edilebilir. Mescid-i Haram, şu benim mescidim, bir de Mescid-i Aksa buyuruluyor. İnşallah el değiştirir, Mescid-i Aksa sahip olur da Cenab-ı Hak huzurla ziyaret etmeyi cümlemize ihsan eder inşallah.